Sınav öncesi endişelerini azaltacak, odaklanmanı kolaylaştıracak bu rehberli meditasyona hoş geldin. Bu çalışma, yaklaşan sınav öncesi daha sakin ve berrak bir zihin hissiyle sınava hazırlanmanı sağlayacak. Başlamak için sessiz ve rahat bir yer bul. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Gözlerimizi kapatarak başlayalım ve birkaç derin yavaş nefes alıp vererek. Burnundan nefes al, karnın dolsun, göğsün büyüsün. Burnundan nefes ver, karnın, göğsün sönsün. Yavaş yavaş nefes alıp vermeye devam et. Şimdi burundan nefes alırken dörde kadar sayacağım. Sonra verirken altıya kadar. Yavaşça nefesini boşalt. Karnın hafifçe içeriye çekilsin ve karnın dolmaya başlasın. Bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hep burundan al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam et kendin içinden sayarak. dörde kadar nefes al. altı birimde nefesini ver. Her nefesinde gerginlik ya da endişe, her ne varsa bıraktığını hayal et. Yavaş yavaş, rahat, doğal nefeslerine geri dön. Yumuşak, sakin, doğal akan nefes.
Şimdi birlikte bir hayal kuracağız. Altın renkli bir ışığın seni çevrelediğini hayal et. Tüm vücudunu ve zihnini saran bir ışık. Bu ışık senin içindeki güç, güven ve odaklanma becerini temsil ediyor. Her nefes alışınla bu altın renkli ışık daha da parlak hale geliyor ve her nefes verdiğinde seni daha sakin ve berrak yapıyor. Hisset, hayal et. Önemli bir sınav için hazırlanıyorsun ve çok sıkı çalıştın. Bu çabanı fark et ve takdir et. Başarılı olmak için yeteneklerine güven. Bunu kendine hatırlatmak için kendine zaman ver. Çabanı takdir et, yeteneklerine güven. Hatırla, koca yaşamda bu sınav sadece bir küçük parça. Bu yolculukta daha çok bilgi edinmek ve yeteneklerini geliştirmek için önünde uzun bir zaman var. Olumsuz düşüncelerini bırakamadığında ya da kendinden şüphe duyduğunda sakin, derin bir nefes al, yavaş yavaş ver. Sınavla ilgili bir stres, endişe hissedersen güven içinde bir nefes al, odaklan ve olumlu, seni mutlu eden bir düşünceyi aklına getir. Bu çalışmada herhangi bir olumsuz düşünce ya da şüpheyle kavga etmene gerek yok. Kendi başlarına geçmelerine izin ver. Herhangi bir yargı olmadan sabırla izle ve bu düşüncelerin geçmesine izin ver. Şimdi bir görselleme yapacağız. Nasıl göründüğünü bilmesen bile sınava gireceğin yeri hayal et. En iyi tahminini yap.
Sınav yerinde kendini rahatça otururken hayal et. Odadaki masayı, masanın üstündeki kalem ve kağıdı gör. Kendini sırada ya da sandalyede sakince otururken hayal et. Güvenle kendini sınav yerinde hayal et. Sınav kağıdının elinde olduğunu hayal et. Sakin bir şekilde soruları okuduğunu ve cevapların zihninden kağıda kolaylıkla aktığını hayal et. Burada sadece netlik var, endişe yok, mücadele yok. Hatırla, sadece hayal et. Her bir soru üzerinde zahmetsizce çalıştığını, tüm soruları güvenle yanıtladığını fark et. Zorlu bir durumla karşılaşırsan derin, geniş bir nefes al, uzun, sakin ver. Bırak zihnin sakinleşsin. Böylelikle hafızandan cevabın ortaya çıkmasına da izin vermiş olacaksın. Cevapladığın her soruda özgüveninin arttığını ve odaklanmanın güçlendiğini hayal et. Zihnin keskinleşiyor, daha uyanık ve her türlü zorluğun üstesinden gelmeye hazır. Şimdi farkındalığını, dikkatini nefese getir. Karnının, göğsünün yükselişini ve inişini izle. Her nefes verişinde sakinlik ve odaklanma hissini içine yerleştir. Meditasyonu tamamlarken sınav için hazırlanmaya ve odaklanmaya ayırdığın bu zaman için kendine teşekkür et. Elinden gelenin en iyisini yaptığını bilerek başarılı olmak için yeteneklerine güven. Bir sonraki nefes verişinde gözlerini yavaşça aç.
Yenilenmiş, odaklanmış hissetmek için, sınava hazırlanmak için ihtiyaç duyduğunda bu meditasyonu yapabilirsin. Başka herhangi bir zorlu durumda yeteneklerine güven. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan ve her zorluğa güven ve sakinlikle yaklaşmaya çalış. Sınavında ve tüm çalışmalarında sana iyi şanslar ve başarılar dilerim. Burada benimle olduğun için teşekkür ederim.